Ömer'i alalım, sıkıntı yok ya.
Ömer şifreyi biliyor zaten.
Sevgi
Bu, bu saçını çok sevdim ben.
Sen rahat ol.
Gel gel gel. Tabak mı verdik sana?
Bu saçını çok güzel.
Biz sana yetişemiyoruz ama. Yavaş yavaş. Geldi. Şimdi seni sünnet etmeye götüreceğim.
Sünnet olmaya mı gideceksin sen?
Sünnet olacak mı? Gel gel gel, aferin. Bekle bekle, yavaş yavaş. Şimdi yavaş bas. Tamam tamam tamam. Aferin sana, aferin.
Bir saniye önüne bak.
Tamam canım, ben Sola kır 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 sola.
Sola çevir. Sola. Biraz düz.
Diğer düz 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 sağ.
Sürmeyi biliyor musun? Sen sür bakayım. Aferin sana.
Dur dur dur. Şimdi biz nereye gidiyoruz Berat?
Sünnet olmaya gidecek ablası.
Tamam, hadi gidelim. Tamam, yavaş yavaş.
Bu saçını çok güzel.
Hastanemiz bünyesinde sünnet olan çocukların moral ve motivasyonunu arttırmak, aynı zamanda korkularını yenmelerine destek olmak amacıyla yeni bir uygulama hayata geçirdik. Bundan sonra ameliyathaneye yavrularımız hemşire gözetiminde akülü arabayla götürülecek. Bu uygulama sayesinde çocuklarımızın ameliyat öncesi yaşadığı stresin azaltılmasını hedefliyoruz.